Ayaz, herkese merhaba de.
Herkes merhaba.
Merhaba. Bugün çok güzel bir kar yağdı. Değil mi anneciğim?
Aha.
Çok güzel değil mi?
Aa, bu şurada. Kardeş. Bura.
Kar, kardan adam yapalım mı?
Okey.
Okey. Kocaman bir kardan adam yapacak Ayaz bugün. Hadi anneciğim gel yürü. Koş, koş. Ay! <laughs> Ayaz bana doğru kar topu attı. Bana doğru atma Ayaz. Babası doğru da onların ikisi beni... Aa, bana karşı oynuyorlar.
Bu.
İnanmıyorum. <laughs> Ayaz babasını atıyor. At Ayaz.
Güzel attım.
Çok komik. Nerede attı?
Kocaman kar.
Ayaz. Kocaman kar. <laughs> Ayakkabıların kar oldu Ayaz. Ayaz, sen karı seviyor musun? Aa! Böyle şimdi bu karın üstüne atlayalım mı? Ayaz bugün karda bol bol oynayacak, eğlenecek, kardan adam yapacak. Değil mi? Çok güzel. <laughs> Ayaz, sen ne yaptın? <laughs> Babasıyla kar topu oynuyorlar. Ayaz, aa, bana attılar, inanmıyorum.
Küçük. Küçük.
<laughs> Hızlan ve at. Böyle.
Yakalayacağım şimdi seni.
Yakalayacak baba, seni yakalayacak. Koş Ayaz, koş. <laughs> Ayaz, Ayaz. Herkese bay bay de, sizi seviyorum de. Neden? Hadi bugün çok güzel bir gün, sevgililer gününde bize doğa böyle bir hediye verdi. Kar çok güzel, her şey bembeyaz. Ayaz, Ayaz. Hadi bay bay de anneciğim. Ayaz, Ayaz.
Bay bay de oğlum.
<laughs> Şu an Ayaz o kadar mutlu ki kimseyi görmüyor, değil mi?
Bak.
Herkese bay bay.